Anneden Masallara hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımızda Melek Venüs ve Mert var. Bugün yepyeni bir masalla aranızdayız. Masalımız ne biliyor musun Mert?
Hayır.
Ağustos Böceği ile Karınca. Sen bu masalı biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyor musun?
Hayır.
Aa, Ağustos Böceği ile Karıncayı şimdi okuyorum.
Onu da
Bakalım nasıl bir ders çıkaracaksınız. Tamam mı Venüs Hanım? Sen de güzel dinle. Bir zamanlar yemyeşil kırlarda çalışkan bir karınca yaşarmış. Yaz mevsimi gelince sabah erkenden kalkar, kahvaltısını yaparmış. Sonra evinden çıkar, çalışmaya başlarmış. Karıncanın komşusu olan Ağustos böceği ise çalışmayı hiç sevmezmiş. Tek yaptığı şey akşama kadar saz çalıp şarkı söylemekmiş. Evet anneciğim, şarkı söylüyormuş akşama kadar. Bir gün Ağustos böceği şarkılar söyleyip eğlenirken karıncayla karşılaşmış. Karınca sırtında kocaman bir buğday taşıyormuş. Buğday tanesi neredeyse karıncanın boyunun 3 katı kadarmış. Şaşırdın değil mi Venüs? Kocaman bir buğday tanesi taşıyormuş. Ağustos böceği karıncayı böyle güzel bir günde çalışırken görünce pek şaşırmış. Sazını bir kenara bırakıp onun yanına gitmiş. Evet, çok heyecanlandı Venüs. Ne yapıyorsunuz? Bu sıcakta çalışılır mı diye sormuş. Karınca, kış için hazırlık yapıyorum diye cevap vermiş. Ağustos böceği, şimdi boş verin kışı. Gelin siz de benim gibi yapın. Bakın her yer yemyeşil. Ağaçlar lezzetli meyvelerle dolu. Hava da pek sıcak. Yiyin, için, evet, eğlenin, keyfinize bakın demiş. Sence doğru demiş mi?
Hayır.
Değil mi? Çalışması lazımmış halbuki.
Çalışıp da bence yani erzak toplaması lazım.
Evet. Karınca şaşırmış. Hiç öyle şey olur mu? Önümüz kış. Kış gelince kar yağacak, hava soğuyacak. O zaman yiyecek hiçbir şey kalmayacak. Evet Venüs. Saklanacak bir yer de olmayacak. Kış için şimdiden hazırlık yapmam gerekir. Siz de hazırlık yapın ki o soğuk günler gelince sıkıntı çekmeyin. Böyle demiş ve yürümüş gitmiş. Ağustos böceği onun arkasından bakarak, şu karıncanın haline bak. Şu güneşli havada güzel vakit geçirmek yerine çalışıp duruyor demiş. Karıncanın sözlerini hiç dikkate almamış. Eğlenmeye devam etmiş. Evet, aynı Venüs gibi.
Aynı melek gibi.
Karınca yaz boyunca uğraşmış, didinmiş. Kendisine pek güzel bir yuva yapmış. Topladığı yiyecekleri yuvasına taşımış. Ağustos böceği ise ne kendisine bir yuva yapmış, ne de yiyecek bir şey biriktirmiş. Derken yaz bitmiş, sonbahar geçmiş ve kış gelmiş. Hava iyice soğumuş, herkes üşümeye başlamış. Rüzgar şiddetle esmeye, kar lapa lapa yağmaya başlamış. Karınca bu soğuk günlerde sıcacık yuvasında rahat rahat yaşıyormuş. Ağustos böceği ise soğuktan tir tir titriyormuş. Kısa sürede her yer karla kaplanmış. Ağustos böceğinin ne yiyeceği bir yemek ne de saklanacağı bir yer kalmış. Acaba ne yapsam diye düşünürken aklına karınca gelmiş. Karınca yaz boyunca ne yapmıştı?
Çalışmıştı.
Evet, çalışıp mama biriktirmişti. Belki bana yiyecek bir şeyler verir demiş ve karıncanın evine gitmiş. Tak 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 diye karıncanın kapısını çalmış. Karınca bu soğuk kış gününde kim gelmiş olabilir acaba diye düşünerek merakla kapıyı açmış. Karşısında Ağustos böceğini görünce çok şaşırmış. Ağustos böceğine kışın ortasında dışarıda ne yapıyorsunuz? Buraya neden geldiniz diye sormuş. Evet, öyle sormuş Melekciğim. Ağustos böceği dışarıda hava çok soğuk. Üstelik kar yağıyor. Her yerde yiyecek aradım ama hiçbir şey bulamadım. Karnım çok aç. Sizden yiyecek istemeye geldim demiş. Karınca şaşırmış. Ben size yazın kış için hazırlık yapın dememiş miydim? Ben yaz boyunca çalıştım, yoruldum. Yiyecek biriktirdim, ev yaptım. Peki siz ne yaptınız diye sormuş. Ne yapmış peki o?
Saz çalıp şarkılar söylemiş. Bir de onun arkasından söylenmiş.
Ya keyfine bakmış. Ağustos böceği bu sözleri duyunca o güzel yaz günlerini hatırlamış. Sonra ne mi yaptım? Yaz boyunca şarkı söyleyip saz çaldım. Saz diye övünmüş. Ağustos böceğinin iyi bir iş yapmış gibi övünmesi üzerine karınca ona bir ders vermek istemiş. Ben yaz boyunca gece gündüz çalıştım. Madem siz yaz boyunca çaldınız saz, kışın da oynayın biraz demiş ve Ağustos böceğine hiçbir şey vermemiş. İşte o zaman Ağustos böceği yaz boyunca çalışmadığı için çok pişman olmuş. Buradan ne anladık?
Demek ki
Evet, çıkaracağımız ders her şeyi zamanında yapmamız gerekir. Zamanında çalışırsak daha sonra rahat ederiz. Uçan masallarla yine birlikteydik. Bugün bize yine Venüs ve Mert eşlik etti.
değil mi Melek?
Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hadi hep birlikte. Hoşça kalın.